Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizden rica ediyorum, kanalımızı beğenmenizi istiyorum.
Deneyeceğiz şimdilik.
Ee, Ferroli cihazlardan bahsedeceğiz. Şimdi buradaki e, burada Ferroli kombimize suyu nereden basacağımızı gösteriyor. Open Close diye e, bir vana var burada. Vanayı sağa doğru çektiğiniz zaman açılır. Açılır. Sola doğru çektiğiniz zaman da tekrardan kapanır. E, burada gene basınç saatini bir buçuk bara gelecek şekilde ayarlıyoruz.
Bunlar biraz etmişti galiba, değil mi?
Burada da gösteriyoruz şu anda. Bir buçuğa geldiği takdirde kombinizde herhangi bir arıza yoksa kombiniz çalışacaktır.
Şey yok.
E, Kombimizin yanma odası, alevin görüldüğü bölge. E, Buradan yanar, bacadan çeker ve dışarı doğru atar sıcaklığı. Evet, bu kombimizin kartında bir problem vardı. Bacadan sıvı teması olduğu için, sıvı akması olduğu için şu gördüğünüz gri kablo ile birlikte <clears throat> kartın üzerine sıvı damlamasından ötürü bir ark vardı, temassızlık vardı. Burada kabloyu düzelttik, temizledik, yağladık kontak spreyle. Akabinde kombimiz çalışmaya devam etti. Ama tabii bu kombi birazcık yıpranmış, çok suyla temas olmuş, çok su görmüş. Neredeyse her yeri çürümüş. <clears throat> Evet, burada daha net gözüküyor. Bir buçuk bara sabitliyoruz basıncını. Evet, e, yanma odasının üstünde mesela alev pütürcükleri var. Kombi bakımsız olduğu için öyle. Evet, fan motorunu da temizlemek gerekiyor. Bu fan motoru birazcık sesliydi. Biz yağladık ama e, tabii temizlemekte, söküp komple içini e, elden geçirmekte fayda vardır. E, alevimizin yanışı zaten birazcık şey, e, net değil, tam akıcı değil.
Sen kombi bakım mı yapıyorsun?
Kombinin temizliğe ihtiyacı var.
Her marka yapıyor musun?
Yani kombi bakımınızı yaptırmanız bu konuda çok önemli. Bakın pompanın da halini görüyorsunuz. Dışındaki toz ne yapar demeyin. Yarın öbür gün bu işte zamanla içine de işler. Evet, bu genleşme tankı, gördüğümüz tank. E, bu tankın içinde hava oluyor genelde. Havası eksildiği zaman da e, kombimizin su basıncı düşmeye sebebiyet veriyor.
Ondan sonra sağdan servisten geldiler.
Ferroli kombi genelde tavsiye etmiyoruz. Çok e, iyi cihazlar değiller.
Beynin
Bir kere tek eşanjörlüler. Bakın her yerinden su kaçırmış kombi.
bir tarafta bir parça arıza yapmış.
Yani yıllık bakımlarınızı aksatmadan yaptırmanızı size tavsiye ederim.
Gerisi iki bin iki bin lira mı neymiş?
Tamam.
Daha ömürlü bir cihaz kullanım açısından
O parçayı değiştirdiler.
Verdin mi iki bin istedim?
size fayda sağlayacaktır.
Ee, nasıl değiştirdiler abi o zaman?
Kanalımızı beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Kaç para yaptılar?
Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum.